Evet, belki dünyayı değiştiremem ama peşimden gelirsen dünyanı değiştiririm kral.
Garip yatar.
Bir takım yıldızların gölgesinde saklanıyoruz. Sevdamız uğruna tüm polislere katlanıyoruz. Şimdi herkes kendine dans edecek bir ölü bulsun. Kestiğiniz her cezada memlekette sallanıyoruz. Aslında hayat yokuş, tırmanman gerekiyor. Tofaş'ı seviyorsan katlanman gerekiyor. Ya ben istesem Honda'ya da binerim, sana ne be. Senin burada bize saygı duyman gerekiyor. Öldürmeyin içimdeki şu hissi. Sokaklarda görmüyorsunuz dönen o pisliği. Biz mi ortamı kirleten yoksa siz mi? Sevmişken yeniden bu işi önüme koymayın şu tersliği. Bagajlarda Müslüm Ferdi, kimin bizden üstün derdi. Hiçbiri de üstün der mi? Rakip miyiz birader mi? Hep direndik. Yolumuz bahçe değil tikendik. Mahalle bizim abla, bence gerek yok sirenlik. Her köşesi polis, Bursa artmasa cezalar dursa. Kurala değil herkes bir kerecik de bize uysa. Taş koydular birden yola, ceza kestur gelmem yola. Vermem mola, takmam artık, soktunuz hep dar yola. Günlerdir düşündüm de geçmeyecek. Trafik cezaları düşmeyecek, bir şey yoluna girmeyecek. Ki biz bu işi severek yaptığımız sürece istersen 20 milyar yaz, sevgimiz bitmeyecek. Tofaşım basık diye ceza yiyorum. Xenon farı taktım diye ceza yiyorum. Birkaç makyaj yaptık diye ceza yiyorum. Kendi kendimi yiyorum. Anlamıyorum. Kaybedersin gün gelir ve vay edersin. Emek sarf edersin, yine de kaybedersin. Sokakta dans edersin bize Apache diyen gevşek. Umarım bunlar için kendini affedersin. Konum mu lazım ayan? Yerimiz belli bayan. Koyunca egzozu dersin yavrum dayan. Görmediniz böyle kayan, caddenizde yanlayan. Küfür yerine ait yok sizi sallayan. Umut çabaya gülümser, kim ne kadar önemser. Koyunca kesiciyi manita bana gülümser. Seven sever, biz yaparız herkes dener. Çalın siz Hamdi Yener. Bizde Müslüm çalar, Ferdi yener.